Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci videomla beraberim. Neyse, her videomda böyle ikinci, üçüncü diye söyleyecek değilim değil mi? Bugün arkadaşlar sizler için bir şey göstereceğim. Hani belirli şeyler diyelim ve Toca Boca'yı Miga'yı bilenler Toca Boca'yı da bilir. Hani Toca Boca'da e, krampetler var ya arkadaşlar, birçoğunuz bilir onları. O krampetler Miga'da da var ama çok hani aynısı değil. Ben onların krampet diyor, yani krampet diyeceğim ama krampet mi ciddi anlamda bilmiyorum. Küçük onlara benzeyen şeyler var. Onları göstereceğim. Onun dışında bakalım ne yapabilirim. Önce sizlere harika bir işinize yarayacak bir şey göstereceğim şimdi. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Ben hileli oynadığım için buralar bende açık. Ee, buraya girdik arkadaşlar. Sushi de yiyeceğiz. Sevmem gerçek hayatta ama oyunda yiyeceğim. Neyse. Umarım ben hani ben de bunun farkındayım. Bayağı bir dilim sürtüyor, ne bileyim, bazı kelime, yani kelimeleri zor diyorum. Hatta bunu derken bile zor diyorum. Ama belki de yavaş yavaş bu kanal işine, daha doğrusu sesli video yapmaya alışırsam ilerleyen zamanlarda çok güzel yani kelimeleri doğru telaffuz edebilirim. Şimdi geldim. Bu arada önceki videoda ben göz altlarım vardı, allığım vardı. Onları çıkardım. Sadece çil yaptım. Çilleri severim. Ay bu ne? Tamam. Ama önceki video kardeşim yüzünden mahvolmuştu. Şimdi buraya geldiniz arkadaşlar. Bu yastıklar da güzel alabilirsiniz. Buraya geldiniz ve burada şurada paket olacak. Bunları açıyorsunuz. Ben paket miydi tam olarak ciddi anlamda hatırlamıyorum. Ama öyle bir şey vardı. İçinden bunlar çıkmıştı. Bunları almadım ama e, şey çanta, telefon ve bir harikulade bir okul seti çıktı içinden. Hani gerçekten güzel. O şu an onların nerede olduğunu hatırlıyorum. Gösteririm ne çıktıklarını. Bir tane sushi yiyelim. Bunu. Ve burada da size bir şey göstereceğim. Şimdi bunu aldık. Bir dakika. Buraya koyduk. Bununla pilav yapabiliyorsunuz. Yiyelim. Bunu aldık, koyduk. Bunu da yapabileceksiniz. Burada veriliyor. Sonra bunu koyalım. Bununla da yine pilav. Bir dakika. Bir tane balık alalım. Balık. Nerede? Nerede? Tamam. Bunu buraya koydunuz. Bununla sushi yapabiliyorsunuz. Mesela yapabileceğiniz sushi çeşitleri. Bir tek bunu yapabiliyor musunuz? Tamam. Yapalım. O zaman ben de farklı balıklardan alayım. Tamam. Bunu koyduk. Bununla bir tek bunu yapabiliyormuşuz. Bununla da bir tek bunu. Yani bu şekilde biraz çiğ balık yiyeceğim. Onlar kalmasın diye yedim. O çeşitlerde yapabiliyorsunuz bir sürü. Mesela şunu açalım. Koyalım. Bununla yine pilav yapabiliyorsunuz. Boş ver. Yiyorum yalnız kalmasın diye. Bunu koyalım. Bununla da pilav yapıyoruz. Of, hepsiyle pilav ya. Değişik bir şey yok ki. Ama bir sürü malzeme olduğundan dolayı mutlaka değişik bir şeyler vardı. Bunu alacağım bu arada.
Hatta şunu da alacağım. Şimdi o çanta, yani göstereceğim eşyaların nerede olduğuna gidelim bakalım. Yani evlerden birine koymuştum arkadaşımın evine. Ve orada arkadaşımın ikizi ve arkadaşımın kardeşi de var. İkizi galiba en son yoktu ama bir bakalım, eğer evde değilse buraya giriyoruz şimdi. Burada da kendi evinizi tasarlayabiliyorsunuz. Boş bir ev orası. Bulduğunuz eşyalarla tasarlayabiliyorsunuz. Ve hileli olmayan modda da yani normal gerçeğinde de var o yer, yani açık sizde. Oraya yine ev tasarlayabilirsiniz kendiniz. Bakalım. Şimdi bu arkadaşım. Aslında e, normal, şimdi bir dakika. Işık gitti. Ha, tamam. Bu kardeşi. İkizini de getireyim. İkizi nerede? Buralarda bir yerdeydi bakalım. Burada. Aslında benim normal, yani hileli oynamadığım modda karakterim buydu. Ama burada kendi karakterimi tasarlayabildiğim için hiç bu karakterlerle uğraşmak zorunda kalmadım. Şimdi göstereyim. Bunları da bu eve bırakmak için aldım bu arada arkadaşlar. Şuraya koyayım. Çok tatlılar. Hadi bakalım. Şimdi o setten çıkan çanta şu. Gerçekten güzel bir çanta ve Miga'nın tasarımına göre gayet, ben ilk gördüğümde çok değişikti ve bunu da yani bir hafta önce kadar keşfettim. Fakat o zaman kanalımı açmadığım için şey yapamadım arkadaşlar. Neyse, videosunu çekemedim. İçinden işte dediğim okul seti bu. Bakın bir çekeyim şöyle, giyineyim. Bakın okul seti şahane değil mi? Ee, mesela film yaparsın, yani mini moy falan yaparken arkadaşlar bunu kullanabilirsiniz okul alakalı falan. Ve telefon olarak da bu çıkıyor. Biraz kokoş bir şey ama ben yine de aldım. Çok beğenmedim telefonu aslında. Benim dikkatimi çeken en çok okul seti oldu. Çok güzel çünkü okul kıyafetleri, forma. Bir de çanta hani bayağı bir tasarımına göre değişik. Miga oynayanlar bilir zaten. Hani Miga'nın kendi tasarımına göre çok çok değişik bir çanta. Ama güzel. Ben beğendim cidden. Şimdi Crumpet'leri göstereceğim. Aslında bak Crumpet diyorum arkadaşlar. Lütfen yanlış anlamayın. Hani gerçek adını bilmediğimden dolayı böyle diyorum. Hileli oynuyorsanız sizde burası açık olacak arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Orada bir yani Crumpet'lerin evi var. Ve bir sürü de var. Aslında birçok yerde bir sürü Crumpet'ler gizli. Onları da sonraki videolarda göstereceğim arkadaşlar. Bakalım. Hileli modu nasıl yüklediğimi istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Ben ayrı bir şekilde videosunu çekerim.
He, tamam gelmişiz. Burada değildi galiba. Aşağı kattaydım. Buraya da bakalım. Şöyle bir yer. Burada şeyler var. Bunların ismini unuttum. Bakın. Ay. Birinci Crumpet'imiz bu. Bir tane burada var. Ve Crumpet'e özel eşyalar da var. Bunları alıp yani şey yapabiliyorsunuz. Almayacağım, bırakacağım. Burada bir tane daha vardı sanırım. Evet, cadı Crumpet. Bakın yatağı var. Birçok yerde de bunların evleri var tabii ki de. Eşyaları falan. Nasıl videonun başlarında dilim sürttü. Bakın burada da işte bazı valizlerin içinde Crumpet'lerin eşyaları var bu evde. Burada da var mesela, bakın koltuk falan. Gerçekten tatlı eşyalar. Minik minik. Çok tatlı. Keşke biz de oraya bilsek yani kendi karakterimiz falan olarak. Geçebilseydik keşke. Bakalım. Harbiden ha. Gelişmeyi görüyor musunuz? Videonun başlarında nasıl dilim sürtüyordu. Sarı karpuz. Şimdi şuraya basarak aşağı kata iniyorsunuz. Şuraya. Bastım. Şimdi aşağı ineceğim. Aşağıda daha çok yani Crumpet evi falan var. Birçok yerde Crumpet olduğu için acaba bunları ayrı bir videoda çeksem mi diye düşünüyorum ama çekmesem diye de bir düşünüyorum aslında. Kararsız kaldım. Açılsın bakalım. Hadi. Şunu koyalım. Tamam. Bakın. Şimdi böyle bir yer. Burada Crumpet var mı? Crumpet eşyaları vardı galiba. Hiç hatırlamıyorum ama olabilirdi, olmayabilirdi. Bayağı da gelmedim buraya çünkü. Bakın harika bir çanta daha bak. Bu çanta da şahane bir çanta. Güzel bir çanta. İsteyenler alabilir tabii ki de. Ve tada! Şahane bir yer değil mi? Burada da bir Crumpet var. Ama gerçekten özür dilerim arkadaşlar. Gerçekten isimlerini bilmediğim için ben bunlara Crumpet diyorum. Yani yanlış söylediğimde çok eminim. Çünkü benim bildiğim kadarıyla Toca'da Crumpet dediğimiz şeyler hayvandı. Bunlar insan gibi, bebek gibi bir şey. Yani tekrardan çok özür dilerim. Bunlara ne desem? Küçük yaratık falan mı desem? Bakın burada da var, burada da var. Birkaç tane daha bir yerlerde vardı arkadaşlar. Ama onları ayrı videoda yapıp göstereceğim. Bayağı da, da tekrarlıyorum bunu zaten. Senin şapkan güzel. Hadi bakalım. Kelebekler falan filan. Çok tatlılar. Hmm. Şimdi acaba nerenin gizemini göstersem? Çok gizem de sayılmaz ama göstereceğim bir yer daha var ve gerçekten böyle şaşırabileceğiniz bir yer diyebilirim aslında size. Şimdi bu hileli on... Ah, nereye tıkladım ya? Yanlış yere tıkladım. Ya işte büyük sorunlardan biri de bu. Yanlış yere tıklıyorum.
Bence böyle oyunlarda tıkladığımız yerde de emin misiniz diye bir sormalı yani. Hayır ya da evet denmeli. Çünkü ben cidden hani özellikle bu oyunu oynarken aşırı fazla yanlış yerlere tıklıyorum yanlışlıkla tabii ki de. Bekliyorum saatlerce. Evet gerçekten çok kötü bir durum. Ve videoyu da üstten kesemediğimden dolayı. Ah, buraya gelmişiz, tamam. Tamam, burası çok kötü bir yer değil. Neden? Neden? Hemen söylüyorum. Burada bir gizem var çünkü. Sizce ne olabilir? Bir bu. Bunu bir yerde e, gösteriyordu. Onu ayrı videoda yapacağım. İki koca ayak. Güzel değil mi? Sesini duyuyor musunuz? Değişik bir ses. Burası çok güzel bir ev. Ama benim içime sinmedi çok. Nedense. Burada o, o daha demin gösterdiğim küçük şeyler gibi bir tane ama o değil. Öcü. <laughs> Öcü. Güzel. Şunlar da çok sevimli değil mi arkadaşlar sizce? Kalsınlar bakalım. Hadi çıkalım. Neyse, burada da küçük bir gizem göstermiş oldum böyle. Çok gizem sayılmaz da buraya giren çoğu kişi görmüyor orada koca ayak. Artık koca ayak mıdır canavar mıdır bilmiyorum. Şimdi bu hileli olmayan moda, yani para vermediğiniz moda da açık olan bir yer ve tıklıyorsunuz buraya. Güzel bir gizem aslında bu. Çok da hani birçok kişinin yapabileceği ve hani belki de bu gizemi bilmeyen, öğrenmeyenler de yapmıştır merakından. Çünkü gerçekten güzel bir şey. Hatta çok da basit. Şimdi hemen göstereyim onu da. Umarım sesim buğulu gelmiyordur ya da kötü gelmiyordur. Çünkü arkaya elim sürtüyor ve sürtünme seslerinin gelmesinden nefret ederim gerçekten. Bakalım. Bunu alabiliyorsunuz bu arada. Şöyle üzerine bir kez tıklayarak evinize götürebiliyorsunuz. Ben neredeyim? Buradayım. Bu şekilde. Önce bunu değiştirebiliyorsunuz zaten. Bunu herkes biliyor. Bilmeyen yoktur herhalde. Ve arkadaşlar şimdi gösterdiğim yerlere basın. Şu elimle gösterdiğim yerlere. Bakın. Açılıyor burası ve bu ne? İki tane böyle bir şey, hani çok da güzel değil de yani güzel gibi de tabii beğenenler var mutlaka. Şimdi yerine geri koyalım.
Lollipop alacağım. Paketiyle yedim yanlışlıkla. Paketiyle yiyorum ya. Ne oluyor bana böyle? Wow. Şimdi acaba nerenin gizemini göstersem şu an? Bayağı bir tıkandım nerenin gizemini göstersem diye. Hmm. Gizem olmasa da şey yani yan evleri gösterebilirim değil mi? Onları gösteririm. Bakalım. Şuraya girelim mi arkadaşlar? Düğün salonu gibi bir yer orası aslında. Salon değil de böyle dışarıda. Ama gerçekten güzel bir yer. Hani öyle güzel bir yer ki hani burada bir ev olsa, ev eşyaları olsa ben burada ev yapardım herhalde. Evim olurdu. Çünkü şimdi neden böyle dediğimi anlayacaksınız. Ve gerçekten şirin kukalar var hayvanlara takılmış. Böyle derken dediğimi büyük ihtimal anlamıyorsunuz ama görünce mutlaka anlayacaksınız. Size de birkaç örnek vereceğim. Burada alabileceğiniz tutorial'lar falan vereceğim. Şimdi böyle bir yer. Öncelikle geliyorsunuz. Burada fotoğraf falan çekilebilirsiniz. Mantarlar çıkıyor ve yersiniz galiba, ölürsünüz. Eyvah. Ben öldüm şu an. Tipim değişti, gördünüz mü? Tipim değişti. Hayır. Ben nasıl eski tipime geri döneceğim? Hayır. Tipim eskisine dönsün. Hayır, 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 olamaz. Tipim değişti. Neyse böyle devam edeceğiz. Belki üzüm yersem iyileşirim. Hayır, yemedim. Burada üzümleri yiyebiliyorsunuz ve kuğulara binebiliyorsunuz. Bu şey gerçek olmayan ama bunlar gerçek kuğu. Gözleri kapanıyor bakın. At. Piçu piçu. Böyle düğün şekerlemeleri ve kuş. Ben bunu alacaktım ama kalsın dedim. Boş ver dedim. Bakın. Bunun şapkasını alabiliyorsunuz ve gerçekten tatlı. Bakın. Ben almayacağım şimdi. Ayıcıklar var. Çok şirinler. Ee, ilerleyen, ilerleyince yine ayıcıklar göreceksiniz. Yine ayıcıklar ve bu çok sevimli bir tavşan. Gerçekten. Ayı. Ayı neden burada bilmiyorum ama bunun şeyini bak, bu hayvanların kafasındakileri alabilirsiniz. Gerçekten çok güzel ve tavşan çok tatlı. Severim tavşanları. Ve bunun kafasında da yine böyle güzel bir şey. Bunu da şey yapınca böyle kar çıkıyor ama işimizi görmüyor bilmem. Şimdi çıkalım. Hani burada o hayvanların üzerindeki şeyleri alar yani alınca kafanıza takarsanız hem özellikle ben bebeklere de takmanızı tavsiye ederim. Çünkü daha onlar küçük oldukları için daha çok yakışır diye düşünüyorum. Ve aynı zamanda zaten e, önce tipimi düzelteceğim. Şuraya girelim. Aynı zamanda zaten e, şey hmm, O hayvanlarla birlikte, o tokalarla birlikte çok güzel hani örnek karakterler yapabiliyorsunuz. Çünkü tokalarla uyumlu gerçekten güzel karakterler var. Şimdi efendim Eda. Video çekiyorum. Kardeşim soruyordu arkadaşlar. İyi seyirler diyor arkadaşlar. <laughs> Tamam, sonraki videolarımda kardeşimle de birlikte çektiğim videolar mutlaka gelecek. İsterseniz tabii ki de. İstesen yani istemezseniz de isterseniz de ben çekeceğim. <laughs> Benim tipim düzeldi mi? Düzelmedi ya. Benim tipim düzelmiyor. Tamam da. Ee, bir dakika, burada vardı zaten. Demek ki o şey. Anladım, tamam tamam. Hiçbir şey olma. Ee, şey. Bu ne ya? Tamam. Bir değişik şu an, ne bu kurulum bilmiyorum. Çok özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Ayıp bir şey dedim daha demin. Hadi. Olmadı mı? Aa, arkadaşlar benim karakterim bozuldu. Um. Aa. Şu an ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Ben buna puan vermem yalnız bu oyuna. Haberiniz olsun. Kötü puan veririm eğer böyle bir şeyse. Aa, karakterim gitti ya ama inanılır gibi değil. Bir dakika. Şaka mısın sen? Yalan atma. Karakter gitti. Ben böyle mi çekeceğim videolarımı? Asla. Ay karakter gitti <laughs> şu an. Ay. Ay inanamıyorum. Ay bildiğin karakter gitti. Ay yeni karakter yapmaktan başka şansım kaldı mı acaba ya? Kalmadı değil mi? Kalmadı. Ah, karakterim gitti ya. İnanılır gibi mi bu? Gözümü nereye koydum? Oynadığı oyuna kötü puan veren koca yürekli İlayda. Ama hayır, cidden şu an çok üzüldüm. Ten rengim mi? Değil. Aa, bu iş değil. Tamam.
Ay Allah'ım ya. Şu an cidden üzüldüm ama. Arkadaşlar hani videonun ortasında böyle bir şey ne bileyim yani. İyi ki mantar yedim var ya. İyi ki mantar yedim. Aferin bana. Mantar dersen bu olur işte. Mal. İlayda. Şu an çok üzüldüm ya. Sanki biraz koyu oldu ama neyse. Artık ne bileyim yani arkadaşlar ya. Of. Boşu boşuna uğraşmış olduk yani. Şu an sizinle birlikte güzel güzel bir yani bayağı da bir video da çekebilirdik şu ana kadar. İlerlemiş olurduk. Ayakkabılar. Hmm. Neyse o kadarını boş verelim. Evde hallederim. Hmm. Yani bu zaman boyunca size bir sürü de gizem öğretebilirdim değil mi? Yalnız bunu benim çünkü öbür oynadığım mega modlarında yedikten sonra tipi düzeliyordu.
Burada. Şimdi videoyu bitiriyorum ben arkadaşlar. Ve arkadaşlar um, bir dakika. Sonraki video bomba olacak, haberiniz olsun. Şimdi bunu da söyleyeyim ve videoyu bitiriyorum. Görüşürüz, sizleri seviyorum. Öptüm.